Hayatının bu şekilde kontrolden çıkmış gibi görünmesi, içinde bulunduğun çelişkilerin ve yanlış seçimlerin bir sonucudur. Görüyorum ki, anlatmak istediğin derin bir suçluluk, karmaşa ve pişmanlık duygusu var. Bu kadar yoğun bir hikayeyi paylaşmak kolay değil ve yaşadıkların sana büyük bir ağırlık yüklemiş olabilir. Bu durumda bir adım geri atıp şunları düşünmelisin. Hataları kabul etmek, hayatta hepimiz hata yaparız ama önemli olan bu hataları kabul edip bunlardan ders çıkarmaktır. Evliliğinde yaşadığın sorunlar seni yalnız ve savunmasız hissettirmiş olabilir, ancak bu yalnızlık duygusuyla başa çıkmanın yolları var. Profesyonel destek almak, yaşadığın durumların duygusal boyutu oldukça karmaşık. Bir terapist ya da danışman, hem içsel çatışmalarınla baş etmede hem de gelecekte daha sağlıklı kararlar almanda sana rehberlik edebilir. Özür ve telafi, Zeynep'e ve onun ailesine karşı olan sorumluluğunu göz ardı etmemelisin. Eğer bir şekilde kendini affettirmek ya da telafi etmek için bir yol arıyorsan, bunu samimi bir şekilde yapmalısın. Herkesin affetme süreci farklıdır, ancak bu süreçte dürüst ve saygılı olmak önemlidir. Kendi iç huzurunu bulmak, hayatında yeni bir sayfa açabilmek için önce kendinle barışmalı, duygusal dengeyi sağlamalı ve pişmanlıklarını olumlu bir enerjiye dönüştürmelisin. Bu hikaye, içtenlikle kendinle yüzleşmeye cesaret ettiğin anlamına geliyor. Bu zor bir süreçtir ama doğru yolda ilerlemek için bir başlangıç olabilir. Bundan sonrası için hedefin, daha sağlıklı ilişkiler ve kendine dürüst bir yaşam sürmek olmalı. Unutma, her sona eren hikaye, yeni bir başlangıç olabilir. Eğer daha fazla konuşmak istersen buradayım.